Efendim, artılı eksi bir gün, evet. Gerçi Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir açı var ve günün ilk yarısında da gerçekten Uranüs'ün güzel etkileri var. Ama özellikle günün ikinci yarısı ve ilerleyen akşam saatlerinde ayın gezerken hani böyle ruh halleriniz sürekli değişebilir. Birden gerilebilirsiniz, birden öfkelenebilirsiniz. Bana ne oluyor demeyin çünkü ay evet birazcık öğleden sonraki zaman diliminde farklı açılar alıyor. Özellikle ilişkilerle ilgili. Şimdi ne yapabiliriz biz bugün? Bugün ne yaparız? Bazı konularda rutin hareket edin ama bazı girişimde bulunmak istediğiniz, özellikle bakın yabancılarla, ithalat, ihracatla, turizmle ve hukukla ilgili bir takım konularınızda hakikaten başlangıçlar yapabilirsiniz. İlerleme, yine eğitim. Bakın yine eğitimi de bunu devreye koyabiliriz. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler elde ederiz. İyi günler efendim.